Güzel bir düğün oldu değil mi?
Evet, çok eğlenceliydi.
Çok eğlenceliydi. Uzun zamandır bu kadar güzel bir gece geçirmemiştim.
Burasıydı değil mi abi?
He burası gel.
Merhaba.
Hoş geldin Hasret.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba oğlum. Hoş geldiniz.
Abi merdivenden çıkacak mı ya? Çok dar baksana.
Oğlum yanlamasına tut ya.
Kobra be.
He.
Bak ne güzel evlendik. Kötü mü oldu? Al.
Süper oldu süper. Vallahi.
Artıkın bana karıcığım diyebilirsin.
Karıcığım.
<laughs> Kocacığım.
Efendim.
<laughs> Tepelikte geçirdiğimiz geceyi hatırlıyor musun?
Ay hatırlamam mı be? Her şeyin başladığı geceydi o gece.
O gece mi daha güzeldi yoksa dün gece mi?
İkisi de güzeldi be Çiçeğim.
Beni seviyor musun?
Sen ben mi be?
Ne kadar?
Çiçeğim ben kapıya bakayım, sen yoruldun zaten.
Dön abi.
Tamam.
Ana.
Günaydın.
Kız Hasret günaydın. Levent Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abbası!
Nasılsın?
Kız nereden çıktın sen kız?
İyi misin?
Bu ne lan? La bu ne?
Hoş geldin.
Ne haber Gülnaz?
Yanlış getirdiler herhalde.
Yok, sizin için.
Ne bizim için mi?
Dön abi dön.
Levent'le düğün hediyemiz.
Ya ne gerek vardı?
Ne gerek vardı?
Bu evlenmek ne güzel şeymiş ya. Gel arkadaş gel, basamağa dikkat et.
Ay ne zahmet ettiniz.
Olur mu canım? Güle güle kullanın.
Ben geçeyim içeri bir.
Tamam gel.
İyi geç bakalım.
Kardeşim
Kardeşim sola girecek.
Abi bu tarafa mı?
Ana
Koy oraya.
Tamam abi.
O ne kız?
Tamam abi tamam.
Televizyon.
Televizyon mu? <laughs> Kız o kadar büyük televizyon nereye koyacağız biz? <laughs> Allah'ım. Çok sağ olun kız. Anam kardeşim yavaş çarpma. Ben şunları bir yerleştireyim.
Buraya tamam.
Kubra.
Ben ofise dönüyorum.
Tamam.
Kubra.
Ben biraz daha kalıp yardım edeyim.
Lan biz bu televizyonu nereye koyacağız?
Bir şey lazım olursa ara.
Geldi.
Ararım.
Kız ayarlarız duvara yap.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Levent.
Senin üzerine koyuyorum televizyonu.
Safiye.
Teşekkür ederim.
Hadi indir hadi.
Kardeşim.
Tamam abla çarpmayız merak etme. Tamam gel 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 gel.